İstanbul Kazlıçeşme Kutlu Doğum programına ev sahipliği yaptı. Peygamber Sevdalıları platformunca düzenlenen etkinliğe binlerce kişi katıldı.
Onu anarken kalbimiz atıyor.
Hazreti Muhammed sevdalarıyız biz, çok seviyoruz.
Batman'dan, Diyarbakır'dan, Mardin'den yola çıktılar. Türkiye'nin dört bir yanından otobüslerle Zeytinburnu'na geldiler. Peygamber Sevdalıları platformu Kutlu Doğum etkinliği için buluştu. Binlerce kişi tekbirlerle Kazlıçeşme'ye aktı. Hazreti Peygamber'in doğumunu kutlamak ve anmak için bir araya gelenler okunan Kur'an-ı Kerim'i dinledi.
Çoluk çocuk geldiniz mi?
Evet, çoluk çocuk, hiç hastalık şu bu falan hiçbir şey dinlemeden geldik. Peygamber Efendimizin sevgisi için. Canımız, malımız, mülkümüz, evladımız, her şeyimiz ona feda olsun.
Ben mi kendimi çok mutlu hissettim en başta.
En çok neyi sevdin programda?
İlahileri.
Kadın, erkek, yaşlı, çocuk. Tüm katılımcılar saatlerce güneş altında programı izledi. En büyük coşku ilahiler okunurken yaşandı. Meydanı dolduranlar da ilahilere eşlik etti. Bazı eserler Kürtçe seslendirildi.
Çok güzel, böyle bir köşkü olamaz. Allah razı olsun düzenleyenlerden.
Konuşmalarda konu peygamber sevgisiydi. Anlatılanlar meydandakileri duygulandırdı.
Bugün en güzel, en mutlu günümüz. Peygamber Efendimizin doğum günü.
Valla çok mutluyuz. Bugünlere Allah'a şükürler olsun.
Kutlu Doğum programı başladığı gibi tekbirler ve salavatlarla sona erdi.
Allahu Ekber! Allah!
Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber!